Herkese selamlar. Şöyle bir ses olayları sorusuyla karşınızdayım. Bakalım bizden ne istiyormuş? Aşağıdaki sözcüklerden hangisi bu kurala aykırı bir örnektir? Kuralımıza bakalım. Sonu sert ünsüzle biten tek heceli sözcüklerde genellikle ünsüz yumuşaması olmaz. Sonu sert ünsüzle bitenden kastımız aslında P, Ç, T ve K. Hemen bakalım. Ek, çat, yurt, at, maç. Bunlara bir ek getirelim. Mesela ek kavramına eki diye ben ifade ederim. Çat kavramını çatı, yurt kavramını yurdu. Hoppa, burada bir sıkıntı var. At kavramını atı, mesela biz burada hep ne getirdik? Belirtme hal eki getirdik. Maç kavramına da maçı derim. Baktığımda bütün kelimelerde kelimenin kökü ne oldu? Sonundaki sert ünsüz değişikliğe uğramadı hepsinde. Fakat yurt kavramında T sert ünsüzüm, D sert ünsüzüne yumuşadı. Demek ki bu kurala aykırı bir sözcük tek heceli olmasına rağmen. Bundan dolayı yurdu şeklinde ben bunu yumuşattığım için cevabım C seçeneği olacaktır. Çünkü aykırılık vardır.